Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere yöresel bir lezzet olan Antep tava tarifi vermek istiyorum. Özellikle kalabalık misafirleriniz için tercih edebileceğiniz nefis bir ana yemek tarifi. Malzemelerim hazır. Hemen göz atıp tarifimizin detaylarına geçelim. Ben bütün malzemelerimi doğradım, hazır ettim. Hemen neler var bakalım. Şöyle 3 tane patlıcanı küp küp olacak şekilde doğradım ve tuzlu suda beklettim biraz. Burada 4 tane orta boy patatesim var. Onları da küp küp olacak şekilde doğradım. Çok fazla büyük doğramıyoruz. 3 tane domatesim var. Kabukları soyulmuş, doğranmış domatesim var. 300 gram kuzu eti kullandım. Şöyle 3-4 dişli sarımsağım var. Onları da küçük küçük doğradım. Bir tane kapya biberim var. Şöyle 5-6 tane yeşil sivri biberim var. Bir tane büyük kuru soğanım var. Onu da yemeklik olacak şekilde doğradım. Malzemeleri her zaman olduğu gibi videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Oradan mutlaka bakarak detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Ben bu tarifte 33 santim çapında yuvarlak bir fırın tepsisi kullanacağım. Yuvarlak olursa görüntüsü çok daha güzel oluyor. Evet, şimdi yıkamış olduğum patlıcanlarımı tepsime alıyorum. Sırasıyla bütün sebzelerimi koyup daha sonra karıştıracağım. İsterseniz hepsini birden böyle üst üste döküp tabii ki karıştırabilirsiniz. Ben görsel olarak da böyle resim falan çektiğim için bu şekilde yan yana dizerek hazırlamak istedim. Çok daha güzel oluyor görüntüsü. Evet, patateslerimin yarısını da yine patlıcanımın yanına koyarak bütün sebzelerimi sırayla koymaya devam ediyorum. Bir tane büyük doğranmış kuru soğanım var. Onu ekliyorum. Soğanınız küçükse 2 tane veya 3 tane de doğrayabilirsiniz. Benim soğanım oldukça büyük bir kuru soğandı. Onu belirtmek istiyorum. Patlıcanımın kalanını da tekrar tepsime boşaltacağım. Sebzelerinizi mutlaka orta büyüklükte doğrayın. Böyle çok aşırı büyük olmasın. Çok da minik minik olmasın. Biberlerimi de ekliyorum. Ben kapya biberi buzluktan kullandım. Ben daha önceden buzluğa atmıştım. Sizin de varsa buzluğunuzda hemen çıkarıp yeşil biberi de kapya biberini de kullanabilirsiniz. Kalan patatesimi de tepsime boşalttıktan sonra şimdi üzerine ben 300 gram kuzu eti kullandım. Dana eti pişmeyebilir. O yüzden mutlaka kuzu eti kullanmak gerekiyor. Et miktarını tabii ki çoğaltabilirsiniz. Ben evde bu kadar olduğu için 300 gram ekledim. Üzerine şöyle doğranmış sarımsaklarımı da ekledikten sonra sosunu hazırlamaya geçiyorum. Sosu için uygun bir kabın içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, şöyle yarım yemek kaşığı kadar da biber salçası ekleyelim.
Yarım çay bardağından çok az fazla sıvı yağım var. Baharat olarak karabiber, pul biber, kekik, kimyon, kırmızı toz biber ve pul biber, pardon tuz kullandım. Bunları damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz tabii ki. Ben miktarlarını açıklama kısmına ekliyorum. Dilerseniz benim yaptığım gibi ekleyebilirsiniz. 2,5 su bardağı kadar da sıcak su ekliyoruz. Daha sonra güzelce çırpalım. İçindeki salçayı çözdürdükten sonra sebzelerimizin üzerine gezdirelim. Ve bu su yeterli oluyor. Tabii ki daha sulu seviyorsanız biraz daha miktarını çoğaltabilirsiniz. Çok böyle sulu bir yemek olmuyor. Daha sonra elimize bir eldiven takarak güzelce bütün malzememizi karıştırmamız gerekiyor. Bir kaşıkla karıştırmayın. Bu şekilde elinizle mutlaka karıştırıp bütün malzemenin birbirine güzelce geçmesini ve özleşmesini sağlamamız gerekiyor. O yüzden şöyle bütün salçalı suyumuzu, baharatlarımızı ve bütün sebzelerimizi güzelce karıştıralım. Evet, fırınımızı da 200 dereceye getirelim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yemeğimizi pişmeye bırakacağız. Yapımı gördüğünüz gibi çok pratik ama inanın çok lezzetli bir yemek. Eğer daha önce hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra şöyle üzerine düzelttim ve üzerini kapatacak kadar bir yağlı kağıt kestim. Daha sonra alüminyum folyo ile güzelce üzerini kaplayacağım. Hiç hava almadan yaklaşık 1 saat boyunca önce bu şekilde pişecek. Alüminyum folyo altında yağlı kağıt olduğu için kesinlikle yiyeceklere hiçbir şekilde zarar vermiyor. Merak etmeyin. Mutlaka altına bir yağlı kağıt serin. Üzerini folyo ile tamamen kaplayın. Bu şekilde kendi buharında daha güzel pişiyor ve bütün lezzeti içinde kalıyor. Dediğim gibi kapalı bir şekilde şöyle 1 saat kadar mutlaka fırında pişiriyoruz. 200 derecelik fırında. 1 saatin sonunda üzerindeki folyoyu çıkaracağız ve yağlı kağıdı da alacağız. Yaklaşık bir yarım saat kadar da bu şekilde pişecek. Üzeri güzelce kızaracak. Daha sonra hemen servis edebilirsiniz. Evet, üzerini güzelce kapattım. Şimdi 200 derecelik fırınıma yemeğimi veriyorum ve 1 saat sonra üzerini açacağım. Evet, yaklaşık 1 saattir yemeğim pişiyor. Şimdi üzerindeki alüminyum folyoyu ve yağlı kağıdı alacağım. Ve daha güzel kızarması için ve daha iyi pişmesi için biraz daha bekleyeceğim. Yaklaşık yarım saat kadar. Herkesin fırınında tabii ki bu süre değişebilir. Lütfen kontrollü pişirin. Ara ara kontrol etmeyi unutmayın. Dediğim gibi üzerini açtıktan sonra da üzerinin güzelce kızarması gerekiyor. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor.
Evet, yemeğim pişti. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Yanına şöyle bir pirinç pilavı, bir de cacık enfes oluyor gerçekten. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle böyle kalabalık misafirleriniz için, davet sofralarınız için hazırlayabileceğiniz nefis bir ana yemek tarifi. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde deneyecek olan arkadaşlara da fikir olmuş olur. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer beni ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olmayı ve yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde yeni yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz tarifler varsa onları da bana lütfen yorum kısmından belirtin. Sizlerin isteği doğrultusunda tarifler çekmeye çalışayım. Bunun gibi daha birçok pratik ana yemek tarifi, tatlı tarifleri ve kahvaltılık tarifleri sayfamda bulabilirsiniz. Mutlaka onlara da göz atmanızı tavsiye ederim. Soru, görüş ve önerilerinizi de lütfen bana yorum kısmından belirtin. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.